Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Fakat sadece shade'le. Başka bir karakterle oynayamam. Yani hiçbir karakterle oynayamam. Tabi eğer mesela yani şöyle bir şey var. Eğer şimdi ben yeni Leon'u açtım. Yeni. O zaman sadece yeni karakteri, yeni aldığım karakterleri oynayabilirim. Mesela ben ondan sonra ya bunu açtım. Ondan sonra başka bir yeni karakter seçip onu da açtım bugün. O zaman onu da kullanabiliyorum. Yani öyle bir şey. O zaman hadi challenge'a başlayalım. O zaman <laughs> bakalım bakalım. Şimdi başlasın arkadaşlar. Başladı. Başladı arkadaşlar. Şimdi bakalım yapabilecek miyiz? Hadi be, yaparız bence. Ya team olmuyor. Oğlum shade var lan önde. Önde shade var. Bak şu an Mortis bana saldırmaya çalıştı. Bir kere bile saldıramaz. Oha oğlum, çok fazla vuruyormuş lan bu da. Şu <laughs> o neydi lan, bariyerler kırmak çok eğlenceli. Hadi hadi hadi. Evet. Aha. Arkadaşlar sanırım şey çalıda durunca süperi doluyor. <laughs> Mortis gelemez. Oo! Ya hayır ya. El Primo'nun ben. O Lili'nin ben. Yeniden oynamak zorundayım. Çünkü başka karakter seçemem.
Arkadaşlar, amacım şu. Başka karakterlerle oynamak için yeni karakter açmam lazım, size de söylediğim gibi. O yüzden de görev yapmam lazım. O yüzden de çok zor. Neyse olmuyor. Ben <laughs> yok. Ya boş ver. Boş ver. Direkt hem de boş ver. Onlar bir anda bana saldırabilir çünkü. Ya oğlum, ben gelince mi gelmek aklınıza geliyor lan? Ben gelince mi gelmek aklınıza geliyor sizde? Au, au, acıtıyorsun. Bir dakika. Hayır. Ah! Hayır. Oh my god, ölebilirim şu an. Ya hak ama ya. Nereden bildi? Nereden bildi? Nereden bildi ki? Çok az kalmıştı be. Aga be. Neyse. Onu hile olarak saymayacağım. Çünkü ya ben de öyle vuruyorum bazen rastgele. Ya, rastgele değil. Bir kere vurunca zaten direktmen aimbot alıyorsunuz. O yüzden onu belki öyle yapmıştır diye söylüyorum onu. Buradan vurabilirim. Değil mi? Ya vurabilirim de. Heh. Şu şeyleri kırmak çok iyi ya. Çok rahatlatıyor insanı. Öyle olursun. Amanın. Kenji var. Kenji var. Hayır. Hayır. Olmaz. Hayır. Ben kaçar. Ya gelme Kenji. Tamam mı? Kenji gelme, tamam mı? Kenji gelirse ben bittim. Amanın. Korktum. <laughs> Gelmez ki.
Oğlum ben şimdi buradan hop ve hop yapamaz mıyım yani? He, hop ve hop yapamaz mıyım? Ya biliyordum amma ya. Ah, beni öyle kandıramazsın dostum. Beni öyle basit bir şekilde kandıramazsın. Arkadaşlar bu arada Gorilla Tag'i bilenler var mı? Bir yorumlara yazın. IShowSpeed mi oynuyor lan? IShowSpeed diye birisi var. Bunlar benim, tamam mı? Sizin değil. Arkadaşlar bu arada Star Park'a giden var mı? Star Park. Brawl Stars'ın bir parkı. Tüm brawler'lar var. Böyle mesela yani sallayayım bir tane. <laughs> Bu arada <laughs> ortaya Edgar'ı görürseniz kaçın, tamam mı? Onanın! Ölüyordum, yemin ederim ölüyordum. Yemin ediyorum ki ölüyordum. Allah çarpsın ölüyordum. Ya öküz her yerden saldırıyorum lan. Gel lan şimdi Bibi. Ne oldu Bibi? Bibi ne oldu? Ne oldu Bibi? Ne oldu Bibi? Ne oldu Bibi? Aa 9. Hadi iyi olmuş Bibi sana. İyi olmuş Bibi sana. İyi olmuş IShowSpeed. İyi ki öldün. E tabi oyunda yani. <sighs> Şükür başladı. Şimdi. Ya bir git.
Babam nereye gitti?
Gel bili bil bil. Aha. Oo gel bili bil bil. Ananı neredesin bil? Neredesin bilsene. Neredesin bili bil bil? Gelsene bili bil bil. Korktum. Ay ananın ya. Ah. Görmelisiniz. Çok fena korktum. Kit üzerinize atlarsa sakın telefonunuzu parçalamayın.
Aa, thanks bro. Thanks. Ya oğlum hadi benim ya rahat bırak beni. Bariyerleri kırmak çok eğlenceli, o yüzden kırmak istedi canım. Aa, ölüyorum. Ölüyorum. Bir bırakın lan beni. Şeyde öldürdünüz baya. Ama şey nasıl ölüyor ki? Şey zaten ölüyor. Şey zaten hayalet değil mi? <laughs> Nasıl ölüyor? O yüzden bunun aslında infinite kalbi olması lazım. Yani sonsuz kalbi olması lazım. Hile. Brawl Stars hile. Şeyde ayıp. Ayıp günah. Bak benden gidersin ha Shelly. Borcunu verirsin. Bariyerler. Bir de antrenman yapabilirsiniz bu bariyerlerde. Ya bir map'iniz varsa. Ananın. Ya ölüyor amına. Ya kullanamadım ki ya. Keşke arkadaşlar şöyle bir şey olsa mesela. Bir maçta ultiniz vardı ama öldünüz, kullanamadınız. Diğer maçta yine ultiniz kalsa keşke ya. O zaman iyi olurdu. Kaç tane şehit var lan? Herkeste şehit var. Artık şehit o kadar <laughs> eskidi ki yani. Çünkü Brawl Stars'ta her saat, yani lafın gelişi, her saat karakter geliyor. Şimdi ne gelecek? Bir tane M'den mi başlıyordu ismi? Hatırlamıyorum. Sigma, Sigma boy, Sigma boy, Sigma boy. Listi. Sigma, Sigma boy, Sigma boy, Sigma boy. Ya öküz! Sakin ya biraz, sakin. Öküz. Ya işte bu beni gıcık ediyor ya. Her zaman beni sık. Bak ben şeydi daha yani çok eski, yani daha eski bile değil. Daha yeni aldım şeydi. Önüme usta seviyede insanlar çıkıyor aşamada ya. Ya şey <laughs> yani sıfır kupalık bir karakteriniz bile varsa yani hiçbir işe yaramıyor.
Öküz. Ya gider misin? Allah aşkına git. Öküz ya. Öldür lan onu. Öldür. Korkak. Korkak. Herkes korkak. Bir ben değilim. Ben 2 saat <laughs> gidiyorum. Çocukları öldürüyorum. Siz diye kaçıyorsunuz. Ondan sonra ben ölünce de hayır öldü, ben şimdi öleceğim. <laughs> Yani <laughs> ben size demiyorum. Subscriber'larım. Size demiyorum. Ama tabii <laughs> yani bazı insanlar var şöyle. Yani bir sürü insan var hatta. Bazı ne diyorum? Yürü git lan. Oha! Ne? Oğlum aksesuarımı kullandım. Aksesuarımdan daha büyük olmasının imkanı yok. Ya yürü git oğlum ya. Şu bildirimleri de sevmiyorum. Butik butik diye sesler gelip duruyor. Şunları... Ya yok. Ya oğlum şey çok yavaş vuruyor. Hatta şey bayağı yavaş vuruyor, öyle diyeyim. O yüzden yani yine iyi karakter ama ya vurması yine iyi ama çok yavaş vuruyor. Oğlum çocuk nereden kalma kostümü getirmiş, maçta kullanıyor. Keep up my friend. <coughs> Arkadaşlar bayağı zor yani. Böyle oynuyorum yani, böyle oynuyorum ama bakmayın yani. Edgar'da 1000 kupaydım. 900'lere düştüm. Hatta 800'lere bile düşmüşlüğüm olmuştu. Oğlum ben şeydim. Bak Gus'ın arkadaşıyım ben. O Fenerbahçe. Adam Fenerbahçe. Ya yürü gidin amına.
Ya sevmiyorum oğlum o şey. Sergi. Ya bir gider misin? Bana ne karışıyorsun oğlum sen? Evet. Hayır. No! Yeter. Yeter, tam şeyim dolmuştu. Ya. Bir de hiçbir şey gelmedi buradan da. Alalım bari. Ya ama oğlum ya. Sor çok kötü oğlum. Çok gıcık. Yani öldürdü gitmiyor, bir de bana karışıyor ya. Mal. Ya. <laughs> Harbiden ama ya. Gider misin Allah aşkına? Gider misin? Gider misin? Gider misin dostum? Gider misin? Bak dostum diyorum, yürü git. Yürü git. Yürü git. Hala bana karışıyor. Oğlum bir bırakın ya beni. 2'ye 1 atıyorlar ya bir de. 2'ye 1. 2'ye 1 <gasps> atmayın Allah'ım yarabbim. 2'ye 1 atmayın. Ah ah ah. Ben bittim, sabrım taştı. Ah ah. Sen öldün şimdi, sen yürü git. Çık. Ya <laughs> şarkı bile uyduramıyorum ama. <laughs> Ya yürü git artık. Yürü git oğlum. İlkten öldüm oğlum ya. Şaka mı yapıyorum oğlum ya? Yeter oğlum ya, <laughs> yeter. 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 Yeter dedim. Bak Ash, bir daha bana karışır. Ya yürü git. O kadar uzun vurmuyor Ash. Ash o kadar uzun uzun vurmuyor. Oğlum sizde hack var lan. Bana mı geliyor? Şeyde daha yeni aldım. Çok az kupası. Ona rağmen en iyileri geliyor oğlum bana. Hatta en iyileri değil, hackerlar geliyor. Ash oraya kadar bile vurmuyor. Yani çok az vuruyor Ash. En az ya evet Shade kadar vuruyor.
Ya oha! Oha, bu yemin ederim. O yemin ederim bir şeydi. Siz de gördünüz şu an, hatta yeniden görüntüleyeyim. Ya gördüğünüz gibi şey yine vuruyordu ama animasyon yoktu. Oğlum siz de hack. Oğlum! Bakar mısınız? Baksana! Oğlum bunlarda hack var he. Siz de görüyorsunuz hatta. Animasyon bile yok lan çocuğun ama yine de vuruyor bak. Bak izleyin izleyin izleyin. Bakın görmüyor musunuz? Oğlum görmüyor musunuz? Ya bende suç yok yani. Ya bir git El Primo. It's here. Nasıl vuruyorsun lan sen oradan? <laughs> Ölürsün öyle. Öyle. Öyle ölürsün işte. Shut up. Aha yine bir tane daha hacker gelecek önüme. İkinci olacağım değil mi? Hadi ya Rabbi. Ya Rabbi. Ya Rabbi. Bir. İki. Bak buraya vurursa yemin ediyorum hacker'dır. Yes. Şükür ama yani ben de bence hacker yine. Ya aslında bence şeyde çıkan herkes hacker. Neden arkadaşlar? Çünkü şöyle bir şey var. Yani ben ya animasyonu yok ki çocukların. Neyse o zaman videoyu kapatayım. Bu kadar olsun video artık bir zahmet. Umarım beğenmişsinizdir. Bay bay.